Uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami.
Volkan. Hmm. Hmm. Hı? Ha? Marsu ne oldu? Şu an saatin kaç olduğunu biliyor musun? Ah, evet harika Marsu. Gökyüzünde pırıl pırıl parlayan bir sürü yıldız var. Demek ki yarın hava açık olacak. Ah. Hı? Ha? Ah, ah. Ha? Ah, Marsu, ikide bir beni korkutmaktan vazgeçer misin? O ses nereden geliyor? Bu ışık. Hmm, ayıklama yöntemini kullanalım. O yanıp sönen ışık şimşek değildi. O ses gök gürültüsü de değil. Demek ki bu bir fırtına olamaz. Ha? Orada neler olup bittiğini merak ettim.
Ah, ah,
Günaydın Dayan teyze. Dün gece çok tuhaf sesler duyduk. Gök gürültüsü gibi. Tuhaf ışıklar da gördük.
ah. Günaydın Hector.
Şimdi Marsu'yla gidip neler olduğuna bakacağız.
Ah, ah evet, şöyle koyu bir çay içsem çok iyi gelecek.
Marsu bak, daha yukarıdan bakabilmek için kaldıraçlı el arabamı getirdim.
Ha? Dikkat edin. O kumanda kolu. I, I, ha? Aa, çok garip. Galiba artık çalışmıyor. Au! Oo! I, I, I. Uba, uba. Hmm? Şu ilerideki şey ne? Öfkeli Alev Dağı. Hmm. Öfkeli Alev Dağı'nda yüzyıllardır bir hareket yoktu. Şimdi içinden dumanlar çıkıyor. Dur, beni bekle. Önce Dayan teyzeye haber verelim. Sonra da Öfkeli Alev Dağı'na gidip ne olduğuna bakalım.
Ah! Ee, dün gecenin sırrını çözebildiniz mi?
Henüz değil Dayan teyze. Ama Öfkeli Alev Dağı'nda bir hareketlilik olduğunu fark ettim. Birazdan Marsu'yla gidip bakacağız.
Aa, e, çok güzel. Peki nereye gideceksiniz?
Öfkeli Alev Dağı'na. Üstünde duman tütüyordu.
Duman mı?
Evet, çok garip değil mi? Dün gece duyduğumuz gök gürültüsüne benzeyen seslerin de Öfkeli Alev Dağı'ndan geldiğinden eminim.
Hmm.
Hava kararmadan kampa döneriz. Geliyor musun Marsu?
İyi ama bu çok düşük bir ihtimal. Öfkeli Alev Dağı o kadar uzun zamandır hareketsiz ki bazı bilim insanları onun tamamen söndüğünü, en azından uyuduğunu söylüyorlar canım. Hector, bekle!
Ha?
Öfkeli Alev Dağı uyanıp yatağın ters tarafından kalkmış olabilir. Hemen toparlanalım. Her şeyi topla. Giysilerini, aletlerini al, çocukları al. Benim kitaplar, bitkiler, immobilüsler, başka neyimiz vardı? Çadırı da al, çantaları da.
Dayan teyze, iyi misin?
Kampı boşaltmalıyız. Yuvalarını kapatmak için marsulara yardım edeceğiz. Çiçeklerimi toplamak için bu harika opakit kabaklarını kullanmayı düşünüyorum canım.
Dayan teyze, sen hep bilim insanları sakin olmalı derdin.
Doğru ama iyi bir bilim insanı yanardağ patlamadan önce gitmeyi de bilir.
Dayan teyze, öfkeli alev dağı patlamak üzere demedim. Gök gürültüsüne benzer sesler duyduk. Biraz da duman gördük. Ama yer sarsıntısı yoktu. Ayrıca kül ya da kızgın taş gibi şeyler de görmedik.
Hı? Hector, itiraf edeyim, mantıklı konuşuyorsun.
Ha?
Hı? Hmm. Telaşa kapılmayalım diyorum ama bu opakit kabaklarının önsezileriyle tehlikeyi hissedip volkanın gazabından kaçtıklarını düşünmeden de edemiyorum.
Hmm. Başka bir açıklaması olduğuna eminim Dayan teyze.
Hector, sanırım doğruyu söylüyorsun. Öfkeli Alev Dağı için endişe etmemize hiç gerek yok. Ama o paket kabaklarımın kendi kendilerine yürüyüp gitmeleri... Aa, akıl alır şey değil. Evet, bunu hemen kayıt altına almalıyım.
Ha? Kendi kendilerine yürüyüp giden kabaklar mı? Sanırım bir marsu kokusu alıyorum. Hatta üç.
Evet, istemeden de olsa Dayan teyzeyi oyuna getirdiğinizin farkında mısınız? Ha, bir dakika, bir dakika. Bu bana bir fikir verdi. Bu şekilde nereye gittiğinizi görebilirsiniz. Hadi yürüyün. Böylece Dayan teyze oyalanmış olur. Ha? Üzgünüm Marsu, sen benimle geliyorsun. Öfkeli Alev Dağı'nda neler olup bittiğine bakacağız.
Şu anda üç opakit kabağının nereye gittiğini bulmaya çalışıyoruz. Olağanüstü bir şekilde bugüne kadar bildikleri tek yer olan sebze bahçesinden ayrılarak uzaklara gitmeyi tercih ettiler. Ah, onları göremiyorum. Neredesiniz kabakçıklarım? İşte oradalar. Ne kadar da sevimliler. Minik tavşan yavruları gibi zıp zıp zıplıyorlar.
Ha? Oh, Marsu, biraz dinlensek iyi olur. Hey, beni bekler misin Marsu? Ha? Marsu, burada gürültü yapan bir şey var ve onun volkan olmadığından eminim. Hı? Her zamanki gibi yine beni beklemeden alıp başını gitti. Ha? Ha? Patlamaya dair hiçbir işaret yok. Dayan teyze buna memnun olacak. Demek o gök gürültüsü sesiyle dumanın nedeni buymuş. Bunlar Divort'un adamları.
Ha? Kes şunu. Patroniçe hanım telefonda diyorum. Ha? Ha? Ah, sana şu gürültülü delme şeyini kapat diyorum Stroy.
Blueprint, hala bitiremedin mi? Bana sabaha kadar tamamlarız demiştin.
Volkan projesinin birinci ayağı Hı? tamamlanmak üzere efendim. Bütün gece bunun için çalıştık biliyorsunuz.
Bana kahvaltıda patlamış bir volkan göstereceğini vaat etmiştin. Ne oldu? Hala bekliyorum. Boş vaatlerden hiç hoşlanmam.
Ama bu çok aşamalı bir süreç efendim, unutmayın. Önce yanardağın kalbine ulaşana kadar bu sert kabuklu krateri delmemiz gerek. Daha sonra Bomba kullanarak uykudaki volkanı harekete geçireceğiz.
Hmm, mini bomba. <laughs>
Mini bombayı bu proje için özel olarak tasarladık. Sadece yanardağın içindeki magma tabakasına temas ettiğinde patlayacak şekilde geliştirildi. Sismik patlama öfkeli alev dağını tıpkı elektroşok uygulamış gibi uyandırıyor.
Magma yoksa patlama da yok.
Sen aklını mı kaçırdın? O bir bomba!
Hayır, bu bir mini bomba. Korkulacak bir şey yok.
Aa, kes şunu diyorum. Patlayıcı maddelerle oyun oynanmaz.
Nedenmiş o?
Sizin didişmelerinizi seyretmek istemiyorum.
Hı?
Umarım o mini bomba şu anda uykuda olan öfkemi harekete geçirmez.
Ee, merak etmeyin, çok yakında dünyanın en eşsiz gösterisini izleyeceksiniz. Ha? Sizin talimatlarınızla patlayan bir yanardağ tabii ki.
Olumlu patroniçem.
Aa!
Onların talimatlarıyla patlayacak bir yanardağ mı? Bunlar akıllarını kaçırmış.
Olağanüstü. Küçük opakit kabaklarımın mantıklı bir şekilde en doğru göç yolunu takip etmeleri inanılmaz bir şey. Opakit kabakları öfkeli Alev Dağı'na doğru ilerliyor. Belki de Hector'ın dün gece duyduğu gök gürültüsü onlar için bir işaretti. Kabaklarımı çağırdı. Onları kendine çekti.
Duydun değil mi Marsu? Onları durdurmalıyız. Uyuyan bir yanardağı uyandırmak aklın alacağı bir şey değil. Ha? A-
Nerede bu kulak tıkaçlarım? Bu gürültü beni mahvediyor. Nerede bunlar? Hı? Hı?
Hı? <laughs> Tamam.
Magmanın bulunduğu katmana ulaştık.
Hmm. Göç eden üç minik kabak bir süredir dağın eteğinde dinleniyor. Durumlarının iyi olup olmadığına bakmak için yanlarına gidiyorum. Bu yolculuk onları çok yormuş olmalı. Ha. Hmm. Bu çok tuhaf. Bu kabakların hareket etmelerini sağlayacak herhangi bir donanım yok. İşte gördün mü Dayan? Dünyanın en büyük biyolojik gizemlerinden biriyle karşı karşıyasın.
Hmm, işte bu. Başardık. Artık bu yanardağ benimdir.
Az sonra her şeyi havaya uçuracağız.
Marsu! Marsu!
Ha.
Ha? Marsupilami mi?
Ha. Ay, olamaz yine mi o?
Hı?
Oh, ay ya o.
Bakalım benim küçük sevimli elektrikli ağımla baş edebilecek misin seni korkunç yaratık? <laughs> Au! Çıkarın, çıkarın beni. Oh, ay, oh, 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 ay, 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 çıkarın beni burada. Oh, ah, ay, ay, oh, oh, ah, ay, ah, oh, oh, ah, ah, oh, ah, ay, ay, oh, ah, oh, ah, ah, oh, oh, ay, oh, eh, oh, ah, ah, oh,
Ay, Artık çok geç. Ay. Ay, olamaz. Hayır. Hayır.
ah, oh,
Oh.
Hı? Oh. Oh, neyse ki bu bomba kolayca patlayan bir bomba değil. Marsu, minik bomba. Onu yakalaman gerek.
oh, ah, ah.
Ay, oh. Uh-oh. <laughs> Oh.
Oh. Ah, kendimi çok pişmiş bir yufka gibi hissediyorum.
Ha? Hayır. Marsu! Ha? Ha? Küçük Marsular buraya kadar bizi takip etmiş olmalı. Ama o bombanın top olduğunu sanıyorlar. Marsu, dinle. O şey oyuncak gibi görünebilir ama değil. O delikten aşağı düşmemesi için bir an önce onu yakalamalıyız.
Hafif bir kıpırtı bile yok. Hiçbir şey yok. Gerçekten tabiat bazen insanı çok şaşırtıyor. Bunca yolu gelmelerinin nedeni bu olabilir mi? Hı? Burada ne işi var? Bir varsayımda bulunayım. Kabaklar buraya geldiklerinde bir hayvanın varlığını hissetti. Yani marsupilami. O paket kabakları onun yırtıcı olduğunu sanıyor. O yüzden de kıpırdamıyorlar. Marsupilami'nin dillere destan iştahını düşününce akıllı bir davranış. Hadi şşt, şşt, küçük kabakları korkutmanı istemiyorum. Aa! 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 Bu Malepursam. Evet, bu yılanları duymuştum. Kendilerini savunmak için balon gibi şişip marsupilami şeklini alabildiklerini biliyorum.
Hadi uyan, ayağa kalk. Dikkat, dikkat kalk seni korkak palyaço.
Başçavuş Store emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Oo! Küçük marsupilamiler minik bombayı ele geçirdiler.
O minik marsu şeyleri mi?
Stroy, o mini bomba bu delikten içeri girmek zorunda. Ancak bu şekilde onu patlatabilir, krateri açar ve yanardağı uyandırabiliriz. Anlıyor musun beni?
Ee,
Anlıyor musun? Evet ya da hayır de. Hı?
ee,
Ha, nereye bakıyorsun? Seni boş kafalı kas yığını.
hı? Tabii ki mini marsu şekerlemeleri.
Ha?
Hı?
Ha, o kadar saflar ki mini bombayı aslanın ağzına atacaklar. Stroy, bu işle sen ilgilen. İri ve güçlü bir gövden var. Onlarsa minicik.
<laughs> Evet.
Ha, ha. Birazdan yanardağı uyandıracağız ve o üç küçük canavarı patroniçe hanıma götüreceğiz. Kahraman olacağım.
<laughs> Hadi gel küçük marsu. Ay, o. Ah.
Seni küçük yaramaz, ver o mini bombayı bana. O benim.
Anne. Anne.
O, o. Ver şu mini bombayı diyorum bana.
Ha? Küçük marsular bunu bir oyun sanıyor.
O benim. Aa, o. He, o, a, ya, a, o. Ha, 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 he, ho, ho, ha, he, ho, ho, a, a, ha, ha. Bu kez hiçbir yere gidemeyeceksin küçük Marsu. Hı. He he he. A, e, e, he, e, o, e, a, o, o, o.
Oh, olamaz.
Ha?
Oh. Oh.
Hmm. Ha? Hayır. Mini bomba. Şimdi onu...
Oh, oh, oh.
Hayır. Ha? Ah. Hayır. Ha? Ha? Ha?
Ha?
Oo. Hı? Demek ki öfkeli Alev Dağı'nın içinde magma kalmamış Marsu. Yani bomba patlamayacak.
Minik bomba.
Aa, işe yaramadı. Suskun yanardağ uyanmadı.
Marsu, uyuyan yanardağları rahatsız etmemeliyiz. Özellikle de bunun gibi derin uykuya dalmış olanları.
Hmm. Hmm. Aa, kaçalım.
Ay.
Hmm.
Hmm. Lütfen bana bir işaret verin. Artık eve dönme zamanı geldi.
Dayan teyze, senin burada ne işin var?
Aa, o paket kabaklarım buraya kadar yürüyerek geldi ama şimdi hiç hareket etmiyorlar. Ben de kampa dönmek için kabakların hareket etmesini bekliyorum.
Oo, tabii, hareket eden kabaklar. <laughs>
Yani bunun bana şey olduğunu mu?
Fatura. Senin volkan projenin maliyetinin bana ne kadara mal olduğunu gösteren fatura. Bahsettiğim bomba çatapattan başka bir şey değilmiş.
O mini bombaydı.
Hı? Hmm.
Ama bombada bir sıkıntı yoktu. Görünüşe göre öfkeli alev dağı harekete geçemeyecek kadar derin bir sessizliğe gömülmüş.
Ama ben her an patlayabilirim.
Hmm.
Günaydın Dayan teyze.
Günaydın Hector. Aa! <laughs>
Aa, teyze gece uyuyamadın değil mi?
Bir türlü anlayamıyorum Hector. Minik o paket kabaklarım öfkeli Alev Dağı'ndan geldikten sonra bitkilerimde tuhaf şeyler olmaya başladı.
Ha? Aa, e, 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 tuhaf şeyler derken neyi kastediyorsun?
Örneğin Miseus activatus kavunlarımda hiperaktivite başladı Hector. Bütün gece durmadan koşuşturdular.
Dayan teyze, sana söylemem gereken bir şey var. E, Dayan teyze, bitkilerin kendiliğinden hareket etmiyor.
Ha? Oh!
Bak. Ha? Hmm. Dayan teyze, bu bitki gerçekten kendi kendine yürüyor.
Elbette öyle. Sen ne sanıyordun? Yavru marsuların bitkilerin altına saklanarak onları yürüttüğünü mü yoksa?
Aa, ama... Hop, tuttum. <laughs> Hadi gelin alın bakalım. <laughs> Yakalayamazsınız. <laughs> Dikkat, dikkat. <laughs> Hadi koşun. Oh!